Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir üniteye başlıyoruz. Maddenin halleri. Türler arası etkileşimlere göre oldukça kolay bir konu. Zaten birçoğu bildiğiniz bir konu. Çoğunu biliyorsunuz. Yine de tekrar edeceğiz. Farklı bir takım şeyler de öğreneceğiz. Maddenin 3 temel hali var biliyorsunuz. Katı, sıvı ve gaz halleri. Bir de plazma hali var. <clears throat> Çok fazla karşılaştığımız bir hal değil. Maddelerin çoğu katı, sıvı ya da gaz halinde. Plazma evrende daha çok karşılaşılan, dünyada çok fazla örneği olmayan bir hal. Yine de işte ateş, floresan lamba gibi örnekler verebiliyoruz. Ama katı, sıvı, gaz kadar yaygın değil. Bir katının ısı alarak sıvı hale geçmesi olayına erime diyoruz. Tanım bu arkadaşlar. Katının ısı alarak sıvı hale geçmesi erime. Sıvının ısı vererek katı hale geçmesi olayı da donma olarak adlandırılıyor. Yine bir sıvının ısı alarak gaz haline geçmesine buharlaşma, gazın ısı vererek sıvı hale geçmesine de yoğunlaşma ya da yoğuşma diyoruz. Maddeler katı halden direkt gaz hale geçebilir ısı alarak. Buna süblimleşme, gaz halden katı hale geçmeye de kırağılaşma ya da desüblimleşme adı verilebiliyor. Gaz hali ısıtmaya devam edersek iyonlaşmalar başlıyor. İyonizasyon neticesinde plazma hali oluşuyor ya da tam tersi plazma hali ısı vererek ve deiyonizasyon sonrasında gaz haline dönebiliyor. Devam edelim. Katı, sıvı, gaz ve plazma hallerini karşılaştıralım. Özellikleri neler? Onlara bakalım arkadaşlar. Şimdi de katı halde tanecikler arasındaki boşluk yok denecek kadar azdır. Katı halin boşlukları çok az. Tanecikler birbirlerine çok yakınlar. Katı halde boşluk çok az. Tanecikler yakın. Sıvı halde boşluk katılara göre daha fazla ama gazlara göre daha az. Orta seviyede boşluk. Gazlar ise tanecikler arasındaki boşluğu en fazla olan tür. Hatta gazlar, gaz tanecikleri birbirinden bağımsız hareket eder. Gazların birbirleriyle etkileşmediği, gaz taneciklerin birbirleriyle etkileşmediği kabul edilir. Zaten tanecikler arası etkileşimlerde yoğun fazla, yoğun fazla, bunu sorularda hep duymuşsunuzdur. Çünkü gazlarda etkileşim yoktur. Plazmada da tanecikler arasındaki boşluk katı ve sıvılara göre fazladır diyebiliriz. Devam edelim. Katı maddenin en yoğun halidir diyoruz. Ancak bazı istisnalar var. Bu istisnalar kim? Bizmut, su ve antimon.
Su, antimon ve bizmut. Bunlar farklı. Bunlar neden farklı? Su, bizmut ve antimonu bir yazalım. Antimon da SB. Bu üç madde arkadaşlar sıvısında yüzen katılar diye de adlandırılır. Normalde bir maddenin katı halinin yoğunluğu en fazladır. Ancak su, bizmut ve antimonda sıvı hal daha yoğundur. Bu istisnayı unutmayalım. Birazdan tekrar bahsedeceğiz. Sıvılarda genellikle yoğunluk katılardan düşük, gazlardan yüksektir. Genellikle dememizin sebebi de su, antimon ve bizmut. Gaz katı ve sıvılara göre yoğunluğu oldukça düşük. Plazmanın da yoğunluğu katı ve sıvılardan daha az. Katılar en düzenli hal. Maddenin en düzenli hali. Sıvı katıya göre daha düzensiz, gazlar ise en düzensiz hal. Başına buyruk tanecikler en düzensiz hal. Plazma pozitif ve negatif yüklerin serbestçe dolaştığı taneciklerden oluşur yine. Katılar, tanecikler sadece titreşim hareketi yapar. Birbirlerine çok yakın oldukları için. Sıvılarda tanecikler titreşim ve öteleme hareketi yapar. Gazlar ise bütün hareketleri titreşim, öteleme ve dönme, üç tür hareket, titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapabilir. Plazmada diğer hallere göre enerjisi en yüksek taneciklerin, bunu belirtebiliriz. Katı halin şekli de vardır, hacmi de vardır. Sıvı halin hacmi vardır, belirli şekilleri yoktur. Konuldukları kabın şeklini alır. Gazlarda belirli şekilde yoktur, hacim de yoktur. Tabii şunu söyleyebilirsiniz, maddenin ortak özelliklerinden hacim. Ama gazların öz hacmi çok az olduğu için ihmal edilir. Kabın hacmi gazın hacmi sayılır. Gazların öz hacmi ihmal edilecek kadar küçüktür. Plazmanın da belirli şekil ve hacmi yoktur. Katılar sıkıştırılamaz, sıvılar sıkıştırılamaz, gazlar sıkıştırılabilir. Bu önemli. Sıvı ve gazlara akışkan diyoruz. Sıvılar da akışkan arkadaşlar, unutmayın. Gazlar da akışkan, sıvılar da akışkan, plazma hali de akışkandır diyebiliriz. Devam edelim. Evet. Peki maddeler neden farklı fiziksel halde bulunuyorlar? Sıcaklık ve basınç aynıysa, yani aynı ortamda katı olan madde için şu yorumu yaparız. Tanecikler birbirine yakın olduğuna göre etkileşim büyük. Taneciklerin etkileşimi büyük.
Güçlü etkileşimler içeren metaller mesela oda koşullarında katı haldedir. Yine güçlü etkileşim içeren iyonik bileşikler oda koşullarında katı haldedir. Onların katı halde, metallerin katı halde olmasının sebebi güçlü etkileşim olan metalik bağ, iyonik bileşiklerin katı halde olmasının sebebi de yine güçlü etkileşim olan iyonik bağdır. Eğer bir madde oda koşullarında sıvıysa tanecikler arası etkileşimi orta düzeydedir. Suyu örnek verebiliriz. Su mesela tanecikler arasında hidrojen bağı içerdiği için sıvıydı. Bu kısmı tekrar dinleyebilirsiniz eğer hatırlamıyorsanız. Tanecikler birbirinden bağımsızdır. Gaz halinde etkileşim yoktur. Bu tanecikler arasındaki etkileşim çok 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 küçüktür. Bu nedenle gaz halindedir diyebiliyoruz. Ama bu aynı koşullarda. Siz bir maddeyi ısıtırsanız katıysa bile sıvı hale, ısıtmaya devam ederseniz de gaz hale geçirebilirsiniz sıcaklık parametresini kullanarak. Yine gazları basınç uygulayıp sıkıştırdığınızda arkadaşlar, şunlar gazlar olsun, basınç uyguladığınızda sıkışırlar ve tanecikler birbirlerine yaklaşarak sıvı hale geçebilir. Yani sıcaklık ve basınç maddenin fiziksel halinin belirlenmesinde kullanılan parametrelerdendir. Devam ediyoruz. Suyun farklı hallerinin öneminden bahsedeceğiz şimdi. Doğada suyu katı, sıvı ve gaz halinde görebiliyoruz. Sıcaklık düştüğünde deniz ve göllerin yüzeyindeki donan su doğada katı halde gördüğümüz sudur. Oluşan buz tabakası suyun yüzeyinde kalır. Normalde bir sıvı katılaşırken dipten katılaşır. Katısı sıvısından yoğun olacağı için dipten katılaşır. Ama suyun sıvısı daha yoğun olduğu için yoğunluğu az olan buz yüzeyde toplanır. Yani su yüzeyden donar. Bu çok önemlidir. Donma olayından sonra bile suyun altında canlılığın devam etmesini sağlar bu olay. Bu oldukça önemli arkadaşlar. Yani buz tabakası bir yalıtım sağlıyor aslında. Suyun altındaki yaşamın devam etmesini sağlıyor. Yine deniz ve göllerdeki sular buharlaşarak atmosferde su buharını ve bulutları oluşturur. Bulutlardaki su damlacıkları yağmur, kar, dolu olarak yeryüzüne iner. Bu yağışlar canlılar için gerekli suyu karşılar. Su buharı kar halinde yağdığında toprak tarafından daha verimli emilerek <clears throat> yeraltı suları beslenir. Kar yağışı bunun için önemlidir. Suyun hal değiştirerek yeryüzü ve atmosfer arasındaki çevrimine de su döngüsü diyoruz.
Su döngüsü ayrıca suyun içindeki yabancı maddeleri uzaklaştırarak temiz ve içilebilir su elde edilmesini sağlar. Nasıl? İşte göldeki nispeten içilmeyen pis sudan su buharlaşarak atmosfere karıştığında saf su oluşur. Pisliklerden de bu şekilde arınmış ve daha temiz bir su oluşmuş olur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Atmosferdeki su buharına ne deriz? Nem deriz. Atmosferdeki su buharı nem olarak adlandırılır. Havadaki nem miktarı bulunulan yere, sıcaklığa, zamana göre değişebilir. Mesela Ankara çok nemli bir bölge değil. Su buharı atmosferde çiğ, kırağı, bulut olarak görülebilir. Havadaki nem miktarının az olması da solunum yolu rahatsızlıklarına, boğaz kuruluğuna, burun kuruluğuna neden olur. Bir bölge değiştirdiğinizde nem miktarı farklıysa bunu hemen vücudunuz hisseder. Su vücut içinde çok çok önemlidir. Bütün canlılık faaliyetleri sulu ortamda gerçekleşir. İnsan vücudundaki su oranı da %55-%75 arasında değişir. Peki neleri sağlar? Besinlerin sindirimini, besinlerin emilimini, vücut ısısının dengelenmesini, eklemlerin kayganlığının sağlanmasını gibi bir sürü faktör su sayesinde gerçekleştirilir. Başka hal değişimleri de var. Günlük hayatta kullandığımız, endüstride önemli olan hal değişimleri de var. Şimdi onlara da bakalım arkadaşlar. Otomobillerde kullanılan LPG, likit petrol gazı, sıvılaştırılmış petrol gazı. LPG bütan ve propan gazıdır normalde. Bu gazların sıvılaştırılmış halidir. Bu gazlardan oluşan bir karışımdır. Doğal gazdan elde edilir ya da ham petrolden elde edilebilir LPG. Normal koşullarda gaz fazında bulunan LPG basınç uygulanarak sıvılaştırılır. Sıvılaştırılması taşıma ve depolama kolaylığı sağlar. LPG yakıt olarak en çok ısıtma, ısınma, pişirme işlemlerinde kullanılır. LPG'nin birim başına enerji verimi oldukça yüksektir. Enerji verimi oldukça yüksek. Karbon sayısı düşük olduğu için diğer yakıtlara göre de çevreye zararı da azdır. Sera gazı salınımı da daha azdır. Çevreye zararı da daha azdır. Benzine göre %20 daha az karbondioksit salınımı sağlar.
LPG gibi başka bir maddemiz daha var. LNG, Liquid Natural Gas, sıvı doğal gaz LNG. Lütfen bu ikisini karıştırmayın. LPG, likit petrol gaz, LNG, likit doğal gaz, liquid natural gas diye de adlandırıyoruz. Bu doğal gazın sıvılaştırılmasıyla elde edilir. LPG'de daha çok propan ve bütan vardı. LNG'de de daha çok metan, %90'ı metandır tek karbonlu. Ama etan, propan ve bütan da az miktarlarda <clears throat> bulunur. LPG'de neydi? Propan ve bütan daha çoktu. Bunu unutmuyoruz. Atmosfer basıncında eksi 162 santigrat dereceye kadar soğutulan doğalgaz yoğunlaşarak sıvı hale geçer ve LNG bu şekilde elde edilir. Sıcaklığı düşünebiliyor musunuz? Gerçekten de oldukça düşük bir sıcaklık. Bu da yine LNG de yüksek verimli bir yakıttır. Doğalgaz sıvılaştırılırken içindeki oksijen, karbondioksit, kükürt bileşenleri ve su ayrıldığı için LNG doğalgaza göre daha saftır. Bazı bileşenler sıvılaşmadan ayrıldığı için LNG daha saftır. LNG'nin hacmi doğalgazın hacmine göre yaklaşık 600 kat küçüktür. Yani yine niye sıvılaştırıyoruz? Taşıma kolaylığı, depolama kolaylığı için. Bu şekilde doğalgazın <clears throat> taşınması daha kolay hale geliyor. LNG sıcak hava eldesi, kızgın yağ eldesi, buhar eldesi, pişirme, kurutma fırınları, seramik, cam sanayi gibi birçok alanda da kullanılır. <clears throat> Evet, buzdolabı, klima gibi soğutucu sistemlerde maddenin hal değişimi özelliğinden yararlanılır. Nasıl? Buharlaşırken ortamdan ısı alarak ortamın sıcaklığının düşmesine neden olan maddelere soğutucu akışkan denir arkadaşlar. Soğutucu akışkan. Buraya yazmam büyük ihtimalle uzun sürecek. Siz bunu kaydedersiniz. Soğutucu akışkanlar buzdolaplarında, klima sistemlerinde kullanılır. Tekrar söyleyelim. Ne dedik? Buharlaşırken ortamdan ısı alıyor. Ortamdan ısı alınca ortamın soğumasını sağlıyor. Evet. Soğutucu akışkanlar da önemli. Bunlar soğutucu akışkanlar parfümlerde falan itici gaz olarak da kullanılır. Deodorantlarda, parfümlerde kullanılır diyebiliriz. Devam edelim.
Evet, <clears throat> son kısmımız bu konuyla ilgili son başlığımız havadan azot ve oksijen eldesi. <clears throat> Daha önceki videolarda sıvı azottan bahsetmiştim. Öneminden bahsetmiştim. Peki nasıl elde ediliyor? Eksi 196 santigrat derecede sıvılaşıyor azot gazı. Bu nedenle sıvı azot çok soğuk. Temas ettiği her şeyi dondurur. Canlı hücreleri hemen dondurur. Tıpta organların dondurulmasında kullanılır. DNA'nın, biyoteknolojide DNA'nın hücreden çıkarılmasında kullanılır. Sıvı azot ve oksijenin elde edildiği en önemli kaynak hava. Zaten havanın %78'i azot, %21'i oksijen, %1'i de diğer gazlar. Peki havadan azot ve oksijen eldesi hangi yöntemle yapılıyor? Ayrımsal damıtma diyoruz bu yönteme. Karışımların ayrılmasını daha sonra işleyeceğiz. Bu 10. sınıfta işleyeceğiz. Bu yöntem havadan azot ve oksijenin elde edilmesi yöntemi ayrımsal damıtma yöntemi olarak biliniyor. Siz de bunu bu şekilde lütfen aklınızda tutun. Detaylarından sonra yöntemlerin detaylarını daha sonraki sınıflarda öğreneceksiniz ama şimdilik ismini bilmemiz yeterli. Ayrımsal damıtma yöntemiyle havadan azot ve oksijeni <clears throat> elde edebiliyoruz. Peki nasıl oluyor bu işlem? Oksijen ve azotun kaynama noktaları farklı. Farklı sıcaklıklarda, farklı fiziksel hallerde bulunabiliyorlar. Ne yapıyoruz? Hemen bahsedelim. Şimdi hava yaklaşık, şuradan hava girişi var bakın. Yaklaşık 40 atm kadar yüksek bir basınçla sıkıştırılıyor. Havayı sıkıştırıyoruz. Tanecikler birbirlerine yaklaşıyor. Daha sonra arkadaşlar sıvılaştırılan hava sıvı azot ünitesinde yaklaşık eksi 200 dereceye kadar soğutuluyor. Şurada sıvı hava eksi 200 dereceye kadar soğutuluyor. Hava soğutulduktan sonra yapıdan karbondioksit ve su katı halde ayrılıyor. Geriye azot ve oksijen kalıyor. Sıvı karışım halinde azot ve oksijen karışımı kalıyor. Sıkıştırılmış hava tekrar genleştiriliyor. Genleştirildiğinde kolona gelen sıvı karışımda oksijenin kaynama noktası oksijeninkinden düşük olan azot kolonun üstünde, kaynama noktası eksi 196 idi.
Oksijen ise kolonun altında sıvı olarak elde edilmiş oluyor. Tekrar edelim. Kolona gelen sıvı karışımda kaynama noktası oksijeninkinden düşük olan azot kolonun üstünden gaz olarak çıkıyor. Daha düşük bir kaynama noktası var. Ve sıvı olan oksijen kolonun alt kısmından ayrılıyor. Evet, bu konuda bu şekilde tamamlandı arkadaşlar. Konuyla ilgili soruları çözmeyi ihmal etmeyin.